Bir sonraki durak Meydan.
KidZania'ya gidiyoruz çek.
Arabasız gidiyoruz, çek.
Bir kere gidemedim, şimdi bir kere gidiyorum. Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün okula geç
Aşkım olayım.
Ya hep
kalacağız.
Evet Icardi, bugün okula geç kalacağız.
beğendim.
Ay gülmekten ölüyoruz kaç gündür buna. Herkese merhaba.
Annemin gece kabusu.
Biz şimdi otobüsten indik. Metroya bineceğiz. Çocukları Kidzania'ya götürüyorum.
Evet, bir kere gidemedim, şimdi o bir kereyi şimdi kullanacağım.
Akasya AVM'ye. Aslında sen okul gezisiyle bir kere gittin.
Ben o zaman...
Evet.
Ama bu sene de gideceklerdi, sonra iptal oldu.
Anne ben onu anlatayım bak. Neva o zaman gidemedi.
Sen de okul gezisiyle gittin.
Ben gittim. 30 kişiden seçildim ama Neva gidemedi. Ben o zaman ona söz verdim. Söz verdiğim için de Neva'yı şimdi götürüyoruz.
Aynı rapçiler gibi konuşmadı mı? Ay, öyle işte.
Öyle olduğu için götürüyoruz ve okula geç kalacağız.
Okula geç kalacağız.
Bugün okul ya.
KidZania'ya geç kalacağız.
KidZania'ya geç kalacağız.
Düğüne geç kalacağız.
Evet bas. Şuradan geçsene kızım. Kaçak geçiş yapıyorsun Neva.
Benim bedava gitmişim, şaka mı?
<laughs>
Okula geç kalacağız. Evet arkadaşlar.
Saçmalama.
Bugün düğüne geç kalacağız.
Okula geç.
Kış geri geldi. Kalın montlara geçtik geri.
Ağzı şöyle bir.
Mi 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 Kinçara.
Surata bak ya Neva'nın.
Kinçara. Mi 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 mi.
Kralı çek. Kraliçeyi çek.
Hadi gidelim.
Dostum çek.
Gidebilirsiniz. Hadi bakalım. Çocukları bıraktım. Kendi kendilerine girebiliyorlar yaşlarından dolayı. Ben de birazcık AVM turu yapacağım. Onlar içeride oynarken. Aslında sen de gel dediler ama sıkılırım şimdi onlara. Bir de çok kalabalıktı içerisi. Onlar oyun alanlarına girsinler, güzelce eğlensinler. Ben de şöyle bir alışveriş yapayım. Bakayım böyle ne var ne yok.
Bayağı bir gezdim. Birkaç bir şey beğendim. Ama bir kahve içeceğim. Sonra kesin karar vereceğim. Yoruldum. Bir kahve iyi gelir. Çocuklar yokken rahat rahat bir kahve içeyim. Saat 6 oldu. Hala AVM'deyim. Serhat geldi. Arabayı bakıma götürmüştü Serhat. Oradan Kartal'dan geldi buraya. Beraber yemek yedik. Çocuklar hala oyun alanındalar. Kidzania'dalar. İşte ben şimdi bir su alacağım. Serhat ayakkabı bakıyor kendine. Sonra çocuklar alıp eve geçeriz herhalde artık. Zaten Kidzania 8'de kapanıyormuş. 7.30 gibi falan çocukları alırız. Eve geçeriz. Çocukları almaya gidiyoruz.
Veletleri teslim almaya.
Serhat ayakkabı aldı kendine. Halletti 2 dakikada valla. Serhat unutturma, burada şeyimiz var emanet dolabında. Çocukları aldıktan sonra gel. Bakalım nasıl çıkacaklar, çok merak ediyorum. İnşallah güzel eğlenmişlerdir.
Bakacağız.
Çok iyi ya.
Gösteriyorum. Hazır mısınız?
Bakayım. <gasps> O kadar mı biriktirdin? Bir daha gelmek istiyorsun herhalde Salih.
Bu da anne Neva'nın şey kolonyası. Yani kolonya dediğim parfüm. Bu da benim.
Nasıl geçti Nevoş?
Çok iyi.
Parfüm yaptık.
Versene benimkini.
Anne.
Hadi gelin şunları çıkartalım bileklikleri.
O ne anne?
Baban ayakkabı aldı.
Anne bak.
Bakayım kokusuna.
Kim aldı?
Bak şimdi.
Nasıl o kadar kaldı?
Çok güzel.
Bu benim değil mi?
Güzel mi? Şöyle.
Yemek de yedik. Gördün mü anne pizzamızı?
Ha, o pizza mıydı?
He.
Sanki tatlı gibi geldi bana da. Sen?
Anne hamburgeri iki vermişsin.
Tatlı yediniz mi? Çok yorulmuş.
Anne.
Ha, menünüzü mü?
Benim parfümümü kokladın mı?
Zaten onu yiyecektiniz ama değil mi? İyi bakalım.
Sonunda pizza aldık. Bak sana parfümden şey yapıyorum.
Evet gördüm ya.
Hayır bu Neva'yla farklı benimkisi.
Sür bakayım. Tam erkek kokusu. Çok güzel. Sen de gel.
Bir de anne 1200 kilos biriktirmek imkansız.
Anne getir.
Değil mi?
Anne getir.
Sen de şuraya sür o zaman.
Anne bizi hep getirin ya.
Şuraya.
Bizi hani aylık bilet alalım.
Güzel.
Hani aylık bilet alalım daha iyi ya.
Bakarız. Aylık çok sıkılırsınız be sürekli gelmeye. Değil mi Neva?
Ama ben daha çok seviyorum.
Yoruldun mu çok sen? Ay vallahi ben de çok yoruldum biliyor musun? Salih'ciğim. Salih. Siz dostlarını harcamamış. Harcasaydın ya hepsini.
Nasıl bitirelim?
Eve geldik. Çocuklar hemen banyoya girdi. Ben de bir çay koydum. Çay içeceğiz şimdi. Ben de kendime aldıklarımı göstereyim. İki parça bir şey aldım. Aslında çok baktım. Ama çok böyle rahat bakınca da bir şey bulunamıyormuş. O yüzden öyle günlük şeyler buldum yani kendime. Bir tane de ceket beğenmiştim. Hatta görselini bırakırım. Ama dönemi bitiyor dedim artık seneye hani bakarım. Belki seneye artık giyilmeyecek blazer ceket. Onu da o yüzden almadım. Salih'in odasındayım bu arada. Duşunu aldı. Oh, saçlarını dikmiş. Keyif yapıyor. Şöyle bir eşofman altı aldım. Bunun kumaşı çok hoşuma gitti. İnce tam böyle yazlık tiril tiril.
Ne güzel.
Hatta böyle keten kumaşlar da vardı. Ama böyle açık renklerde hep cesaret edemedim içlik gösterir diye.
Prova kabinleri de o kadar doluydu ki hiç denemeye yani şeyi yoktu yani öyle. Çok kalabalıktı hafta sonu olduğu için. Böyle bir eşofman altı aldım. Bunu denemedim. M beden aldım. Bu indirimdeydi hatta 550'ye düşmüş 760'tan. Ama kumaşı çok hoşuma gitti. Okula falan çıkarken yani evdeyken falan da giyilir. Güzel, rahat bir şey oldu. Bunun da rengi çok hoşuma gitti. Düz bir tişört. Ama kahvesi çok güzel geldi gözüme. Bunu da aldım. Bunun fiyatı da 440 liraymış. Öyle böyle bu ikisini almış oldum. Serhat da ayakkabı aldı kendine. Öyle günü bir gün noktaladık. Çocuklar çok eğlenmişler. Salih. Salih.
Ne? Ne oldu?
Bak diyorum. Ne var?
Kopyam ya.
Seni küçük kopya seni.
Ay çekme. Bir, ay çek onu. Şöyle başlasın tamam mı? 1, 2, 3.
<laughs> Arkaya doğru yürüyeceğiz. Babanlar arkada kaldılar.
Tamam. Anne.
Biz mağaza gezelim dedik. Babanlar ayrı takıldılar değil mi?
Evet. Evet. Biz meşhur bir makarnacıya gidiyoruz.
İnşallah. Hadi bakalım. Benim canım da bugün hiç makarna istemiyordu. <laughs> Bir tane keşfette Serhat makarnacı görmüş. Böyle parmesanlı makarna yapan yerler var ya. Oraya gidelim dedi de.
Sus da var. Sus da var.
Buradan sonra oraya gideceğiz işte. Hatta Karaköy'de, o yüzden buraya geldik. Galata Port'u gezdik işte. Bugün de yine bir AVM turu gibi oldu yani, değil mi?
Evet arkadaşlar, bugün okula geç kalacağız.
Zara falan var burada. Oysho var. <laughs> Oralara falan baktık.
Evet arkadaşlar, Black Bank'ı
Dün vlog böyle çok az çekmişim.
Toyuş'a gittik.
O yüzden bugün de birleştireyim dedim. Vlog kapatmamıştım. Neva oyuncaklara baktı.
Evet. Mini brandlere baktım.
Zaten anne makarnacılarda peynirli mi oluyor makarna?
Anneciğim.
Makarnalar peynirli mi oluyor?
Evet, o özel bu çanak peynirlerinde.
Tamam, nasıl yiyecek peyniri?
Öyle eritmeleri yiyorsunuz ama tostun içine de yiyorsunuz ya. O da olabilir. Aynen, her yer çok kalabalık. Şimdi bu makarnacıya gideceğiz de. Çok güzelmiş bu cami falan şey. Bence de şov yapıyor. <laughs> Duruşu gördünüz mü?
Ben kriz
Yok anneciğim ya. Bilerek öyle. Evet boşalmış.
Ben buraya oturayım.
istemediniz.
Mekanı beğendiniz mi?
Çek bebek sitenimi çek. Çamlıca Kulesi şurada. Şu ne? Oo, köprü bile.
Serhat güzel mekan bulmuşsun ama çok beğendik.
Galata Kulesi de var.
Neva da fotoğraf çekip duruyor sürekli.
İtalyano. Bu ne ya?